Hayır, üçüncü ders oldu hala ortada yok herif.
Ya bir şey değil, sınavı kaçıracak.
Vallahi girmesi daha iyi eder. Boş kağıt verirse Figen Hoca kafasına geçirir.
Vay gençler, ne haber?
Hah, it ve çomak durumu. Neredesin Efe ya?
Ya güzelim, hiç bugün bana lafını sökmez, keyfim gıcır.
Bu gizem olayları da yeni çıktı ha.
Evet ya, ne oluyor anlatsana.
Sürpriz, sonra anlatırım kuzucuğum, merak etme. Yapma kız. Hadi. Allah, şimdi yan bastı.
Gel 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 gel. Ne bu halin? Gömlek bir karış dışarıda, kravat desen ayrı telden çalıyor. Sok onu içeri. Hadi oyalanmayın. Efe, seni unutmadım. Geç kağıdı al.
Aa, hocam bu defalık affetseniz ya. Gerçekten e, sınav varmış, ben bütün gece sınava çalıştım, uyuyamadım. Özür dilesem hocam.
Aa, dünkü kız.
Ya Deniz hadi gitmiyor muyuz ya, hadi. Sınava da çalışmamışsın, soruları da çözmemişsin. Aferin Deniz, böyle devam et.
Her zaman oluyormuş gibi konuşma ya. İki gündür yorgunum, çalışamıyorum.
Ondan mı acaba? Kızı gördün yanakların kızardı.
Sen de şu kıza taktın ha.
Asıl sen taktın.
Şş, Deniz, şu yeni gelen kız hangi sınıfa gelecek acaba ya? Oğlum şans olsa bize düşer ha.
Vallahi bizim sınıfın mevcudu az. Belki buraya gelir.
Ya bence mahsuru yok ama sana söyleyeyim, senin okul hayatın biter oğlum. Sen bütün ders o kızı seyredersin be.
Fantezileri bırakın da iki satır formül bakın. Sonra sınavda bana soruyorsunuz ama.
Sorarız tabii, sorarız.
Ya bırak ya. Efe ne yaptın ya? Of ya, batırdın üstüme. Ya her şey beni buluyor ya.
Ya çok ayıp, çok ayıp yaptın, çok ayıp.
Gençler kısa zamanda yeni yerlerine uyum sağlarlar hanımefendi. Gerçi hoş, büyük şehirden, hele ki Almanya'dan sonra evladımız biraz sıkılacak gibi.
E tabi derslerde sorun olacak.
Çok çalışır, kapatır arayı inşallah.
Eğitim sadece dersler değil ki efendim. Malumunuz Almanya'daki Türk çocukları dillerini bilmeden büyüyorlar. Buraya geldiklerinde de sudan çıkmış balık. Ahlaki olsun, disiplin olsun, her konuda bizden farklı. Değil mi?
Türkçe biliyorum ben. Söylediğiniz her şeyi de anladım.
Telaffuzun iyiymiş gerçekten. Mine kızım. Derse girmeden önce bilmen gereken bazı kurallar var.
Almanya'da yaşadıklarının tekrarlanmasına asla izin vermeyeceğim, haberin ola.
Ben ne yapacağımı çok iyi bilirim. Siz merak etmeyin.
Suç senin değil ki. Ne olduysa annenle baban yüzünden. Bilemediler evlatlarını nasıl yetiştireceklerini.
Şimdi başlarından attılar beni zaten.
Onlar seni başlarından atmadı. Seninle nasıl baş edeceklerini bilemediler. Zamanında biz de bilememiştik. Yoksa etle tırnak birbirinden ayrılır mı yavrum?
Bana tırnak deme!
Bir de bunu deneyin isterseniz. Şöyle.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Ne oluyor? Ben sana gelme demedim mi?
Ne demek ne oluyor? Her yer polis kaynıyor.
Ee, demirden korkan trene binmez aslanım. Olacak o kadar.
Bana bak Cengiz. Bırak laf kalabalığını. Al malını, ver paramı. Bir an önce kurtulmak istiyorum şu işten.
<laughs> Sanki biz kurtulmak istemiyoruz. Elçiye zeval olmaz Kamil. Adamlar gelince verecekler işte paranı. Daha ne istiyorsun? Cebinden mi vereyim yani?
Gerekirse ver. Çıkar beni aradan.
Yok daha neler.
Bana bak Cengiz. Yap dedin yaptım. Hayatımı riske attım. Şimdi karı gibi mızmızlanma. Ver paramı yoksa...
Yoksa...
Gebertirim ulan seni.
Tamam, tamamdır.
Gebertirim.
Tamam Kamil tamam dedik.